Hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Badang aldım. X P koridorunda Badang oynayacağım. Yakalamışken oynayayım dedim. Yoksa e, on maçın dokuzunda banlanıyor Badang. E, çok güçlü bir şampiyon çünkü şu an. E, tank kasınca, e, kemer steklenince hem hasar atabiliyor hem tanklığı güzel bir seviye çıkıyor. O yüzden sürekli banlanan bir şampiyon şu an. Build'im şu şekilde. Şöyle build yaparım sanırım. Birkaç şey değiştirebilirim. Şu anlık böyle build aldım globalden. Bakalım, umarım bizim için güzel bir maç olur. Karşımızda da Thamuz var. Sen de şöyle biraz vuruşayım ben. Şu farm kaçmasın da. Bir tane vuralım şöyle. Son vuruşlara dikkat. Şöyle aldık. Güzel. Arkasında biri olabilir. Şu an buna saldırmanın çok da mantığı var mı bilmiyorum. Evet, kaymamı ilk kullanmamışım. Kaymayla üstüne doğru gidecektim. İyi ki de gitmemişim. Şimdi e, ayakkabıyı B S mi yapalım? B S yapmışlar. B S yapalım biz de. Skill'lerin daha hızlı dönmesi için. Bir tane hemen kemer alalım. Direkt kemerin siteğini yüksek bir seviyeye çıkarırsak erken oyunda bizim için çok güzel olur. Zaten karşımızda vuruşabileceğimiz bir şampiyon var. Thamuz gibi. Yani o yüzden e, iyi olabilir. Karşımızda kırılgan bir şampiyon olsaydı kemer stackleme konusunda biraz problem yaşardık ama şu an durumumuz iyi. Bir tane farm kaçmış bu arada. O pek iyi olmadı. Ee, düşman kayıp. Şurada bir yerde olabilir. Vuracağım şöyle. Bakayım burada mısın? Yok değilmiş. Tamam. Şimdi dört oluyorum ben. Güzel bir hamle yaparız şimdi. Bir saniye bir alayım şurayı da. Şu yumruk stacklerimiz kalırsa iyi olur aslında. Boşaltmazsak bizim için daha iyi. Geliyorum. Şöyle bir şuraya geçsek. Şu link var karşıda, o sıkıntı ya. Tutamam şimdi bunu. Aha güzel, tamam. Bir asist alamadık ama güzel oldu. Bizimkiler kesti. Ee, oğlum kule gidiyor. Kanka bir dakika şurayı bir alayım. Bir saniye bir saniye. Zaten onu kesemeyiz şu an. Bir silah atacak, ult atacak şimdi. Bir dakika. Güzel. Tamam, çok güzel kestik. Çarp ona. Bari beni al, beni al, beni al, beni al.
Şöyle bir alayım şunu. Tamam, güzel aldık. Flash ulti ile güzel şekilde kestim orada şeyi. Hatta flash ulti değil, pardon. Flash W ulti. Bekleyelim şurada bakalım. Yani aslında şurada araba şeyi bozsaydı, e, ultisini bozsaydı belki bir ihtimal şeyi kesebilirdik Ling'i de. Gel kanka vuruşalım biraz. Keşke şu an kemer stack'im olsa. Şöyle bir git, tamam. Geldim. Alırsın herhalde. Ling alta gitmiş zaten. Bizim aşağıdaki A D C şu an ölebilir ama. Şu kemeri bir an önce bitirmemiz lazım dostlar. Kemerin bir an önce bitmesi gerekiyor şu an. Ya sabit kalmayı da sevmiyorum ben lane'de. Benim, benim bir yerlere gitmem lazım, tamam mı? Benim bir yerlere gitmem lazım. Ha, kemer bitti. Aslında şuna biraz vuruşsam şu an güzel stack toplarım da. Gel. Güzel. İyi hareket ettirmedim ha. Oğlum bu nasıl bir V S? Çok anlamsız bir V S'ydi. Ama güzel, beş tane stack aldım kemerden. Hani vuruşmamız sebebi o. Kesebileceğimden değil. Onu kesemem şu an ben. Şurada bir dakika, şu gelsin, bir tane vurayım da şöyle biraz can gelsin. yüz yirmi can, okey. Ee, arabanın içinde biri var, binecektim. Bir dakika, ben şurayı itiyorum, tamam mı? Geliyorum ben de fight'a. Şurayı bir şöyle alırsak güzel. Tamam. Geliyorum, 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 geliyorum. Yani fight bitti aslında ama yine de geliyorum. Şöyle şuraya bir geçelim bakalım. Belki tamamımız gelirse duvara kilitlersek bir ihtimal kesebiliriz. Tamam, sen üstü açabilirsin. Ben şu midi alayım. Bir de alırsak güzel olur şu an. Güzel oynadım aslında. Vurdum bunu da. Vur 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 vur. Çok güzel. Ölmeyeyim ama. Tamam. Tamam, gayet iyi. Orada Link de ölseydi güzel olurdu. Direkt havadan indiği gibi tutmaya çalıştım ama tuttum da hasarım yetmedi maalesef.
Hemen şurayı bir kıtlayayım ben. Bir tur beyaz atsam sanırım iyi olacak. Al. Kafana bir tane yumruk. Ben gidiyorum. Farmlar ne durumda? Ee, karşı A D C'nin farmı çok iyi. Güzel kasmış. Ee, tamam. Okey. Bir kill daha aldı A D C. Karşı A D C sıkıntı şu an. Düşmesi gerekiyor. Ha, bir de oynayacaklar. Ah lan, vuramadım. Bir dakika ama skill'lerini attılar aslında. Kanka bunu oynatmıyorum ama. Diğerlerini tutmak lazım. Sıkıntı olan bu değil şu an. Tamam, güzel. Arkadan direkt ona fokuslandım. Onun ölmesi gerekiyordu. Bir dakika, bunu da tutarım ben, gel. Vurdum bir de şöyle. Çok güzel. Tamam. Tertemiz oynadık burayı. Güzel. Kainimiz de bitmiş. Bir tane kanat alalım şimdi. Tabii şu anlık durumumuz iyi gibi. Sadece karşı A D C'nin farmı fazla. Onun harici bir sıkıntı yok. Arabanı çarptığında kesebiliriz ama. Ee, kalkanı var çünkü. Yani ben de kitlersem kalkandan sonra bizimkiler vurursa keseriz diye düşünüyorum. Bunun arkası gelecek. Ben çıkıyorum buradan. Şimdi aslında bir tane Ayaz da alınabilir. Ee, Thamuz can çalıyor çünkü. Aynı şekilde Beatrix'in de saldırı hızını düşürmek için bir tane Ayaz tercih edilebilir. Aha, bir şey oluyor. Vur lan. Oğlum ölmemeniz lazım ya. Cidden ölmedim mi ya? Öl. Öl. Hayır, ölmen lazım. Ya şaka gibi. Vallahi şaka gibi. Bir can kaçtı adam. Vallahi bir can kaçtı. Thamuz buraya gel, vuracağız. Al beni, al beni, al beni, al beni, al. Vur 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 vur. Güzelsin. Gayet iyisin. Orayı açabilirsiniz. Ben şuraya iteceğim be. Alalım mı Lord'u? Haydi alalım. Benim bir pozisyon almam lazım. Bir saniye. Şurada bekleyelim bir. Güzel. Onu ben bineyim dur. Hadi bakalım. Güzel bir çarparsan oynarız burayı. Tamam, kilitledim ben de. Oynatmıyorum. Çok güzel. Hareket ettirmedim adama.
Hava tutmayı denedim de mi olmadı. Güzel ya ama ikinci yeteneğim hızlı dönüyor. Öleceksin öleceksin, çık. Şöyle hava tutmayı denedim, tuttum. Gel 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 gel, vurur. Oğlum bizim takımdan niye hasar çıkmıyor? Araba geliyor aslında var ya, ben buraya oynatırım. Gelsenize be. Bekle. Ama bizimkiler de yok burada. Lan çok kötü oynadım. Hayır olmadı, görmedim görmedim görmedim. Bir şey yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok. Gel şuna. Bir vurdum duvara. Kanka kule bende. Kesersen güzel olur, tamam. Az önceki flash'ı görmediniz. Orada bir deneme yaptım adamı görmeden. Belki geri dönerler diye. Bizimkiler şurada kapatıyordu çünkü. E, ufak bir e, hata oldu orada. Olur. İyiyiz, güzeliz. Problem yok. Bir tane şey alacağım. Yansıma zırhı alacağım. Ee, Beatrix için iyi olabilir çünkü. Beni alabilirsin. Gel. Hani hasarım çok yok ama güzel kitlerim duvara. Çarp ona. Hop hop hop. Bir daha vurdum duvara. <laughs> Adam hareket edemedi. Çok güzel. Tuttum tuttum tuttum. Çok güzel. Nice oğlum. O da güzel. O da öldü. Tamam gel şurayı açarsak. Ben al. Bir anda gitti Galta. Kesebilir miyiz emin değilim ama. Oğlum. Güzel. Şurada olabilir mi? Değilmiş. <clears throat> Kanka benden başka binen yok da çarptın yani, ben ne yapayım şimdi? Ya benim binmem mantıklı zaten. İkimiz güzel bir combo atarsak bizimkiler de arkadan hasar atarak tamamlayabilirler. Julian da binebilir aslında ama. Vur vur vur. Allah aşkına vur. Dur. Bindim bir anda arabaya. Kilitledim bunu. Hayır. Tamam güzel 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 iyiyiz. Yukarıdan şey gidiyor ama Thamuz gidiyor. Julian sen orada dön. Ben üstü iterim aslında kankam. Al beni. Al beni al beni al beni. Ya şimdi bizim şey yukarıda gördüler ormancı, bir anda Lord'a girebilirler. Arkadan mı gireceğiz? Bir anda girdik oraya. Bir anda bir anda girdik. Giremedik bir anda. Bizim kesti mi? Kesti de bizimki öldü gibi orada. Çarp artık. Ha Lord gel gel Lord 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 bırak onu gel.
Gitme gitme, gel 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 gel. La gitme la gitme, ben tutacağım onu, gel. Allah aşkına vur, öleceğim öleceğim, hadi vur vur vur. Tamam güzel. Ee, geliyorum ona. Kapatabilirim. Güzel. Bir anda bindim. Güzel. Bir anda şöyle bir şey. Ah lan. Doğru yere attım da şöyle duvara vursam bunu. Ölme ölme. İyisin iyisin. Ben de ölmeyeyim. Duvarı kapattım yanlışlıkla. Tamam güzel. İyiyiz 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 iyiyiz. Problem yok. Kemer sistemimiz otuz. Bir tane şey yapacağım. Bir dakika. Zhonya yapacağım. Ulti ile kombolayabilirim onu. Tamam. Nata'yı bekliyordum zaten. Güzel. Şöyle bir tane vurdum ona uzaklaşması için. Güzel, o da öldü. Ee, flash'im olsa aslında bunları tutarım da flash'im yok şu an. Tamam. Tüm imitörleri açtık. Ölme ölme ölme. Güzelsin araba. Dur. Ya nasıl tutamadım ya? Tam atladığı yere şey yaptım da. Güzel hasar, güzel hasar. Çok güzel. Ee, öleceğiz. Dur dur dur, canım yok. Beni al, beni al, beni al. Beni bekle, beni bekle. Beni bekle. Bir dakika, bir tur canımı alacağım. Bir tur can alacağım. Go. Go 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 go. Buna çarparsak satabiliriz. Kanka oraya gitmesek mi ki ya? Oraya çarparsak satabiliriz çünkü. yedi sıfır gidiyoruz bu arada. Uf, gir oraya bir. Bir anda gir, bir anda şurada şurada. Tamam, bu ölür. Hop şöyle bir anda çıktım Beatrix'in ultisinden. Kanka ben burayı tutarım. Ama beni tamamlamanız lazım. Ölme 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 ölme.
Beyler. Arkamda kimse yokmuş. Arkamda kimse yokmuş ya. Of. Güzel tuttum da onu. Of. Ee, Lord. Julian. Arabaya bin. Ee, gezin. Yani birine çarparsa keser herhalde.
Need assistance. Good game. Request backup. Good game.
Sattılar galiba. Evet, sattılar.
Has been slain.
Çalar mısın lan Layla ya?
The enemy has
Yok. Kötü oldu. Sıkıntıya girdi maç ya. Şu A D C'nin ölmesi lazım. Bir dakika.
ally has
Ya kankam. Of. Ya ben şurada bekliyorum hani bizimki bey yazsın da e, keselim diye. Adam şuraya kadar gitti. Yani. Şuraya tutmam lazım bir dakika. At tutmayayım, bekle gitsin kule, yapacak bir şey yok. E, şu farm geride kalmasın.
Our turret has been destroyed.
Ölmeyin, ölmemeniz lazım.
Our turret is under attack.
Geri çekilin. Ama şu A D C çarparsan çok mükemmel bir şey olur. Çarp ona. Kes onu, kes onu.
Initiate.
A D C'miz öldü. Çok güzel. Tamam, çık çık çık, geri çık, geri çık.
Initiate retreat.
A D C öldü. Lord'u kesmemiz gerekiyor. Lord çok ayakta kaldı.
Has been slain.
Vur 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 vur. Tamam, güzel, bunu aldık. Ekstra bir şeyler lazım. Aha. Tamam, ölür bu. Vurdum duvara. Çok güzel.
Enemy.
Yürü. Bir A D'ye çarparsan çok güzel olur.
Launch attack.
Hayır ya, ucundan.
Initiate retreat.
Sıkıntı. Büyü direnci botu var ya Ling'in. Kaçıyor. Güzel, tamam öldü. Şey satsam mı acaba? Şunu satacağım galiba ben. Bir para biriksin de şunu satacağım galiba. Yani çok fazla sarıyorum. Bir antik zırha falan ihtiyacım var şu an. Ya A D C. Çık çık.
Initiate.
Çık ölme.
Launch attack.
Nota gelirse dur kurtarmayı deneyeyim sana. Gördüm Nota'yı. Tamam gelmiyor. Ee, şuradan bir ara Nota gelmeyi deneyecek. Aha. Gel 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 gel. Çok güzel. Tam da tahmin ettiğim yaptı. Şimdi Ling gelmeyi deneyecek uçarak. Bunu hava tutmak lazım aslında. Dur. Tamam güzel güzel. Kes onu. Kes, ittim bir tur. Çok güzel. Nice. Şimdi flash gelecek benim şeye.
Ult is not ready.
Ee, Lord'la beraber gelecek. Satma, bekle bekle Lord'la. Bekle Lord'la. Gitmeseydi keşke burayı.
Ult is ready.
Gir. Saldır saldır.
Launch attack. An enemy.
Vur kuleye vur kuleye. Tamam bende kule kule bende kule bende. Tanklıyorum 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 vur, çok güzel. Tamam tertemiz. Uf. Yani güzel başladık oyuna. Çok iyi başladık. Hani orta oyunda biraz böyle sıkıntı yaşadık hasar konusunda. Bizimkiler de ayrı oynamaya başladı. Ama sonrasında tekrar bunu toplamaya başardık. Güzel de. M V P kim almış? Julian almış. Bir hasar mı falan bakacağım ya. Hani tank olmama rağmen iyi vurmuşum yine bak. En çok ikinci ben vurmuşum. Arabadan da fazla tanklamışım. Yani bizim herkesin aldığı hasar birbirine çok yakın bu arada. Bizim Melisa'ya bak. Melisa bile hani yüz, yüz on yedi k hasar almış neredeyse. yüz on altı k hasar almış. Ha, garip yani. Neyse güzel de. Yani eğlendim. Bazı yerlerde biraz saçma oynadık ama onun harici, e, güzel hamlelerle güzel şekilde oyunu kazandırdık. Takıma da bir parmak atalım. Takımın ellerinden geleni yaptım. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar olsun o zaman. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak videoyu beğenerek bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.